Bugün FIFA 22'de kulübümüzü oluşturuyoruz ve bir ya da iki sezonluk kariyer yapacağım. O kariyere başlayacağız ve şunu da belirteyim. Bütün maçları oynamayacağız. Önemli maçları sadece oynayarak kariyerimize devam edeceğiz ve o kulüp İngiltere Premier Ligi'nde olacak. En heyecanlı ligde en iyi takım olmaya çalışacağız. Kulüp adı HAB Futbol Kulübü olacak. Lakabımız Roketler olacak. Kısa ad da HAB Futbol Kulübü ve kısaltmamız HAB şeklinde olacak. Hangi takımı değiştireceğiz İngiltere'de? Ona karar verelim. Ben diyorum ki Norwich olmasa da olur. Biz olalım. Rakip kulüp Manchester City olacak. Formamızı ayarlayalım. Kırmızı, siyah, beyaz şeklinde bir forma rengi düşünüyorum açıkçası. Şöyle siyah, şurada kırmızı ve üçüncü renkte beyaz olsun. Tabi forma en güzel hangisi, onu seçmek lazım. Şu forma direkt Beşiktaş formasına benzedi. Renklerin yerini değiştirirsek aynısı oluyor. Fena değilmiş şu forma düzeni. Bu formayla devam edebilirim daha iyisini bulamazsam. Hatta birinci formayı o forma yapalım. Deplasman formasında da tam tersi. Beyaz, kırmızı, siyah şeklinde gidecek. Hani beyaz ağırlıklı ama diğer renkleri de kullanacağım. Heh, dediğim forma bu oldu. Direkt bu Beşiktaş'ın forması. Ben burada kırmızı siyah kullanırken Ankara takımı olan Gençler Birliği'ni düşünerek kullanıyorum tabii. O da bir gerçek. Yakalı forma mı yapsak acaba? Şöyle mesela Almanya milli takım forması oldu gibi. Dizaynlar değişik çünkü. Şu fena değilmiş. Şöyle yapınca River Plate forması gibi oldu. Ama benim karar verdiğim bu. Ya da bunu yapalım. Bu da Almanya milli takım forması gibi oldu bu arada. Bu güzel oldu. Armayı seçeceğiz. Armamızın şekli nasıl olsun? Yuvarlak. Hatta şu güzel bir amblemmiş. Bunu seçebiliriz. Stadyum küçük ve basık bir stat olmasını istiyorum. İngiltere'de özellikle zemine yakın statlar meşhur. Biz de onlardan birini kullanalım. Court Lane olabilir. 19.000 kapasitesi varmış. Zaten yüksek bir stat istemiyorum. Ivy Lane de olabilir. Bu arada Ivy Lane güzelmiş. İsmini de değiştiriyorum. Ankara Stadyumu yapacağım. Şehrimin stadı olsun. Onu da hallettik. 30 binlik güzel bir stadımız oldu bir anda. File şurada siyah kırmızı gayet güzel. Çimin dizaynına gelelim. Çimin dizaynında da şöyle bir şey. Tartan kullanabiliriz. Bunu da ayarladık. Kadro. Şimdi bir ya da iki sezonluk düşündüğümüz için futbol devi, yani adeta Katarların satın aldığı bir kulüp bazında düşünün bizi. İngiltere'de üstlere oynamak istiyoruz. O yüzden hani 4 yıldız yapacağım. 4 yıldız önemli. Oyuncularımızı da satacağız. Çok genç yapsak hatta iyi de fiyatlara giderler diye düşünüyorum nedense. Para olarak da gayet iyi bir bütçeyle başlatıp iyi transferler yapıp takımı İngiltere'de ses getirecek bir düzeye getirmek istiyorum. 500 milyon euro ile başlayacağız. Bilinen oyuncuları getirip eğlenmek istiyorum bu kariyerde açıkçası. Şuradan seçkini yaptık. Milli takım kalabilir. Her şey bence yerli yerinde. Hazırsanız anons sırası. Geliyoruz. İşte Hoca aşortmanlarıyla basın mensuplarının önüne çıktı. Formayı gösteriyor. Çok güzel bir fotoğraf verdi aslında hoca. Güney Amerika Kıta Kupası'na katılacağız. Şöyle bir şey yapacağım. Bu 0. bölüm olarak geçecek. Herhangi bir maç oynamayacağız. Sadece transferler yapacağız. Takımdaki en yüksek gen 85'lik Tucker'mış. İngiliz oyuncu. Seni satacağım. Sizlerden de gelir elde edeceğiz. Sonrasında da takımı tamamen bilindik isimlerle oluşturacağım. Adeta rebuild tadında bir 0. bölüm izleyeceksiniz bugün. Sonrasında da 1-2 diye devam ederiz diye düşünüyorum. Ben bütün oyuncuları transfer listesine ekledikten sonra. Hemen şöyle bütçeyi de göstereyim. 500 milyon euro iddialı bir takım kuracağız. City, Liverpool, Manchester United gibi takımlarla yarışacağız. Chelsea de bunlara dahil. 5. takım biz oluruz bu sene. Bir de şunu düşünün. 500 milyon euro aslında sıfırdan bir kulüp oluşturuyorsanız çok da yüksek bir bedel değil. Çünkü bir tane oyuncu alırız. Örneğin Erling Haaland 200 milyon eurosu gider. Bu da bir seçenek. Böyle bir transfer yapacağız bu arada. Hatta o transferde ta kendisi olacak. Erling Braut Haaland bu takımın yıldızı olacak. Forvet'e direkt tanınmış bir isimle 150 milyon euro dedim. 225 milyon euro arada uçurum var. Tabi biraz ortasını bulmak lazım. 185-200'e çıktım ama adamlar nedense düşmüyor. Belli ki 200.200'ü göreceğiz. 206.400'e de Haaland transferini bitiriyoruz. Bütçeyi bir anda azalttık. Öyle düşün. Tabi ses getirmek istiyorsak böyle transferleri de yapmak zorundayız. Ve bu isimlerle de gerçekten keyif alacağımızı ben düşünüyorum. İkinci senede hedef Şampiyonlar Ligi olacak. Aslında bu sene Şampiyonlar Ligi kotasını görmemiz lazım. Bu isme ben ne kadar az ücret verirsem o kadar kabul etmeyecek. 200 bin euro diyorum. Haaland Hub Football Club'da ilk transfer. İşte Erling Braut Haaland. Geçen sene değeri çok yüksek değildi. Bu sene de değil ve yaşına rağmen müthiş bir gende. O yüzden Manuel Neuer bu takımın ikinci transferi olacak. Dediğim gibi çok iddialı, çok üst düzey bir dev oluşturmaya çalışıyoruz. Rhodes'i de takasta tabii ki kullanırım. Oyuncuları zaten göndermek istiyoruz. Neuer'in sözleşmesi 2 yıllık olacak. 100 bin euro teklif ediyorum. İngiltere daha önemli bir yer. Bayern'den daha fazla istiyorlar bizden. Sistem olarak 5-4-1 baklavayı kesinlikle kullanmayacağım. Geride kal da oynamayacağız. Top kaybından sonra pres. Derinlik 55 olacak. Hatta hücum opsiyonunda hızlı oyun kur ama doğrudan pas şeklinde. Genişliği de 50 yapabiliriz. Ceza sahasına yükleni 6'ya çıkarıyorum. Bayağı geride kalmış aslında. Sistemimiz 4-3-3 rölanti olacak. Hatta orta sahalardan birini ofansif orta sahada yapabiliriz. Öyle bir düşüncem nedense var. Önce forveti, sonra kaleciyi, şimdi defans hattını ayarlayacağız ve sağlam isimler getirmek istiyorum defansa.
Çünkü İngiltere çok rekabetçi. İyi savunma kuramazsanız sizi bu ligde yerler. Koulibaly bizde. Yeni yeni animasyonlar eklenmiş ve animasyonlar içerisinde farklı görüntüler alabiliyorsunuz. Bu güzel, çeşitlilik açısından bence FIFA 22 adına önemli bir gelişme diyebiliriz. Tabi bunlar arttırılabilir. Yine bununla sınırlı kalmamalı diye düşünüyorum. 150 bin dedim Koulibaly için. Koulibaly'nin yanını da İtalya'dan tamamlayacağız. Yine Stephen De Vrij 50 milyon euro. Bütçe yalnız bayağı azalmaya başladı. 65.900 dediler. 5 milyon euroluk indirim verirseniz oyuncuyla bundan sonrası için görüşebiliriz. Evet, burada mesela fotoğraf gösteriyorlar şu an. Açılarda sürekli farklılık var. Güzel bir sinematik olmuş diyebiliriz FIFA 22 için. De Vrij ile de 3 yıllık bir kontrat imzalayacağız. Önemli bir stoper daha katıyoruz takıma. Sol bek için ana amaç atletizmi öne çıkarmak. Çünkü kanatlarda gerçekten burada İngiltere'de rakipleri kolay olmayacak. Alphonso Davies 80 milyon artı %15 pay deniyorum. Albi Williams'ın artı 54.900'lük bir teklifleri var. 34 desem ya 35 milyon euro pay eklediler. Onu biraz düşürmemiz lazım. 4800'e bence bu transfer bitebilir ama kulüple anlaşamıyoruz ki. Albi'yi artı 43'ü verdik. Bu arada kesinlikle sağ bekte de Alphonso Davies benzeri bir transfer yapmak istiyorum. Sağ beke de çok iyi para vereceğim. Sonra da elimdeki oyunculardan kurtulmaya çalışacağız. Eşref Hakimi 122.400 de veremeyiz. O biraz fazla oldu sanki. Marcos Tucker'ı versek üstüne 82.400. Gayet iyi teklif yaptım aslında. Paris Saint Germain kabul etmedi. Sol orta saha versem 100 milyon euro versek üstüne. Jake Brewer, anlaşıyoruz. Hakimi ile 5 yıllık bir kontrat yapıyoruz. Şimdi işte teklifleri bekleme zamanı. Bakalım oyuncularımıza ne kadarlık teklifler gelecek ve biz anlaşabilecek miyiz? Helder Pinto'ya mesela takaslı bir teklif var. Takasta çok oyuncu vermelerini istemiyorum. Şu an paraya ihtiyacımız var. Kafamda belli bir sağ kanat var. O sağ kanadı istiyorum. Tucker'ı bu arada City istiyormuş. 72.1. Negrao'yu Arsenal istiyor. Çoğu belki de ligde kalacak. Otero'yu Ajax istiyormuş. Hepsi gidebilir. Pinto 7.5'ta anlaşmışız. Carrizo da Lens'le görüşecek bundan sonra. Yalnız City'ye gidecek oyuncudan iyi bonservis bedeli elde edersek birazcık rahatlarız. Bu arada Chelsea'den de Will Parks'a teklif geldi. 32 yaşında, Benfica'ya da gidebilir. Tucker için 60 milyon euro diyorlar. Deneyeceğiz. Bu arada şu üçlü gitmedi. Çok ilginç bir şekilde maaşları kabul etmediler demek ki. Otero'ya acaba daha düşük bir maaş teklif etsem, sonra yeniden transfer listesinde satışını beklesem. Gidenler de var, 25 milyon euroya kadar yükseldi bütçe. Bir sağ kanat transferi yapalım hemen. Sağ kanat için kesinlikle gözde oyuncularımdan. Rennes'le görüşüyoruz. 23 milyon euro. 37.500 dediler. Biraz indirime gitmeniz gerekiyor. Çok da para harcamak istemiyorum. Jeremy Doku Hub Football Club'da Marcin Piotrowski'ye de teklif var 56.4 ama 70 civarlarına çıkmalarını istiyorum. Reed'i de Everton istiyor. Transfer bütçesi 65 milyon euroya ulaşmış. Bu da demek oluyor ki Parks ve Tucker takımdan ayrıldı. Moraes de gitti. Negrao da gitti takımdan. Defans ve orta saha için bence genine baktığımızda bedava bir isim bulduğumuzu düşünüyorum. Çünkü sözleşmesinin bitimine 12 ay kalmış. Marcelo Brozovic 37 milyon euro karşılığında bize geliyor. Brozovic bundan sonra 3 yıl bizde olacak. Kendisiyle anlaştık. Reed Everton'a gitti. Kesinleşti transfer. Piotrowski için 60-500'e anlaşıyoruz. Moody satın alma opsiyonuyla kiralanacak gibi. Otero'ya bir teklif daha var. Bu sefer Sporting'den ve bir takasta oyuncu kullanmak istiyorlar. Yok. Helder Pinto'yu alın ama takasta oyuncu kullanmayın. Parra'ya Ayoze Perez'i takasta kullanmaya çalışıyorlar. Otero yine gitmedi. Pinto görüşmeye devam ediyor başka kulüplerle. Bu arada yeni satış var. Piotrowski artık bu takımda değil ve bütçe 100 milyon euro. Orta sahanın birinci transferi pas yönünden etkili olmalı. Bu amaçla da Juventus'tan Arthur'u getireceğim. 84 pası varmış ortalama. Yanına da biraz daha genç bir isim transfer etmek istiyorum. O da pasör yönü en azından ileride gelişebilecek isimlerden biri olacak. Arthur 78.2'ye Hub Football Club'da. Otero'ya bir teklif daha var bu sefer İngiltere Ligi'nden. Moody ile satın alma opsiyonlu kiralama için anlaştık. Parra o da gidebilir. Belli olmaz. Evet, ikinci isim orta saha için. Pedri, onu İspanyol genç yıldızı İngiltere'ye getirmem lazım. 60 milyon euro karşılığında. Pedri ile 5 yıllık kontrat imzalayacağız. 51 bine kabul eder mi derken daha düşük bir ücret istedi. İşimize geldi. Otero'yu Bayern Münih'te istiyormuş. Artık git be kardeşim. İstenmiyorsun işte burada. Hayır, paraya da ihtiyacımız var ve Otero satıldı. Moody de gitti. Parra da Leicester City oldu. Sol kanat için düşündüğüm isim tabii ki de Adama Traore'ye. Wolverhampton'la onun için görüşüyoruz ve 20 milyon euro karşılığında takıma kattık diyebiliriz. Geldiği gibi sol kanada çekilecek isimlerden biri olacak Adama. 11'i oluşturduk ve bence lig için iyi seviyede 11 denilebilir. Tabii kanatların biraz daha gelişmesi gerekiyor Traore Doku ikilisinin. Defans hattı fena değil. Alphonso Davies sezon sonu geldiğinde 88'leri zorlar. Orta saha hattı da 85'leri görecektir bence. Artık geldi yedekler ve kadro dışını birlikte oluşturmaya. Elimizde ne kadar bir bütçe kaldı? Hemen ona bakalım. 6 milyon euro maaş bütçesi çok fazlaymış. Onu biraz keser. Onu transfer bütçesine aktarırız.
Yedek forveti İtalya'da bulduk. Bir de forvet tipini değiştirmek istiyorum biraz daha. Pivot santrafor şeklinde Giroud. Şimdi Haaland'ın sprinti var evet ama Giroud'un yok. Giroud'u aldığımız zaman farklı bir oyuna dönebiliriz diye düşünüyorum. Giroud da bizde 2 yıllığına olacak. Zaten hedef 2 yılda Şampiyonlar Ligi almak. Deneyeceğiz. Rotasyon denilince bence kullanılabilecek isimlerden biri, hızlanması çok yüksek. Ezekiel Barco değeri ne kadar tahmin etmekte biraz sıkıntı yaşayacağız. Hatta bu ismi alırken acaba Carrizo'yu da takasta versem mi diye düşünüyorum. 10 milyon euro artı Carrizo. Hayır dedi Carrizo'ya. Sadece 10 milyon euro ver yeter dedi adamlar. Geldiği gibi sol orta sahadan sol kanada çekilecek. Barco 74 gene sahip. Geçen sene de o civarlardaydı bu arada. Hızlanması 90, sprint hızı 75. Sprint hızını geliştirirsek bu adam uçar. Geçen sene uçuyordu çünkü. Baz aldığım nokta geçen sene. Karambole bir teklif daha deneyeceğim. Çünkü alabilirsek gerçekten büyük iş yaparız. Christian Pavon 15 milyon euro çok oldu. <laughs> Oyuncu değişiminde bir tane ismi vermem lazım. Carrizo'yu deniyorum yine. Yok dediler. Jordan'ı ver. 4700 ver üstüne. Pavon senin olsun. Pavon'un geni 78. Pavon oynar da ama sağ kanat oynatacağım Pavon'u. Takımın kanatları başka bir seviyeye geldiler. Sıra geldi rotasyon transferini zorlamaya. Bu sefer rotayı Türkiye'ye çevirdik. Ersin Destanoğlu. Onun için takaslı oyuncu da kullanmak istiyorum. Hatta 2 milyon euro teklif etsem. %16 pay istediler. Sergen Yalçın mı bu? Biraz daha zorlasalarmış keşke benzetmek için. Ersin transferi sonrasında da ofansif orta sahayı rotasyonlamak istiyorum. Carrizo'yu bu sefer Galatasaray'a yollasak ne derler acaba? Olimpio Morutan. Net değerleri hakkında pek bir bilgim yok ama Carrizo artı 2 milyon euroya anlaştık Fatih Terim'le. İşte görüntüde o var. Fenerbahçe'den de genç kaleci alacağız. Berke Özer istediğim isim. 3,5 milyon euro teklif ediyorum onun için de. Ve anlaşıyoruz Fenerbahçe ile. Aslında Attila Szalai ya da Kim Min-jae'yi istedim ama bütçemiz şu an yeterli değil. İşte görüyorsunuz takasta da oyuncu kabul etmiyor Fenerbahçe. Öyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldık. Şu an için bütçeyi bitirdik. Şu kadar kaldı. Aslında ben bir de Marakamşi'yi transfer etmek istiyorum orta saha rotasyonunda ama işte şuradaki Dominguez, Vasquez gibi isimlerin satılmasına bağlı. Onu da belki birinci bölümde yaparız diye düşünüyorum. Oyuncular satılırsa eğer. Manuel Neuer şimdiden -1 olmuş. Albert Price diye bir oyuncu var. 17 yaşında. Kendisini serbest bırakıyorum. 3 kaleciyle yolumuza devam edeceğiz. Blake'i bir türlü gönderemedik. Ya sol kanat bekini. Onu gönderip sol beke bir takviye yapmam gerekiyor aslında. Ezekiel Barco sol kanat olacak. 2 haftada olabiliyormuş. Morutan'ı belki merkez orta sahaya çekebiliriz.
Duruma bakacağız. Ya da orada orta sahalardan birini ofansif orta sahaya çekip daha hücumcu bir taktikle oynayabiliriz. Pavon'u sağ kanat yapacağım demiştim. Pavon bundan sonra sağ kanat olacak. Kanatlara ve beklere ters çalıştırıyorum. Yani sağ kanatsa sol kanat çalışacak. Bu sene de sanırım hiç fena değil. Adama Traore sol kanat olacak direkt. 10 haftada oluyormuş bu arada. Az da değilmiş Traore'nin. Acaba Traore sağ kanat kalsa sol kanadı yine çalışsın da Jeremy Doku'yu direkt sol kanada mı çeksek ki? Daha mantıklı olabilir. Haaland zaten bu takımın göz bebeği olacak. Beceri hareketini geliştirmeye çalışacağım. Giro'nun da düşüşünü engellemeye çalışacağız. Antrenman planları da şöyle genel olarak göstereyim. Çoğu oyuncu da var. Gitmesini düşündüğüm isimlere çok fazla koymayı tercih etmedim. Bakalım nelerle karşılaşacağız birinci bölümde. Direkt Liverpool ve City maçlarıyla başlayacağız sonraki bölüme. İlk videonun yani 0. bölümün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.